Yeni bir videomuza daha hoş geldiniz pek sevgili izleyenler. iki bin yirmi birde neler bekliyoruz videolarına devam ediyoruz. Eğer izlemediyseniz iki bin yirmi birde çıkacak diziler ve filmler videomuza da bakabilirsiniz. Bu videoda iki bin yirmi bir yılında en çok beklediğimiz oyunlara bir göz atacağız. Umarız oyunlar adına iyi bir yıl olur. Gelin Ocak ayından başlayarak yıl sonuna kadar hangi oyunlar bizlerle buluşacak birlikte bakalım. İlk olarak on dört Ocak'ta çok güzel bir oyunla açıyoruz yılı. Scott Pilgrim versus. The World, The Game Complete Edition. Scott Pilgrim versus. The World filmini biz ekip olarak çok seviyoruz. Oyunu da doğal olarak dört gözle bekliyoruz. Oyun eski nesil konsollara ve P C platformuna çıkacak. Gizlilik türü deyince akla gelen ilk serilerden biri olan Hitman'in yeni oyunu Hitman üç yirmi Ocak'ta çıkıyor. Yeni nesil konsollarda dört K altmış F P S oynayabileceğimiz bu oyun için de heyecanlıyız. Son yıllarda pek önem verilmeyen gizlilik türünde iyi bir oyun oynamayı özledik açıkçası. Hitman üç yeni nesil konsolların yanı sıra PlayStation dört, Xbox One, Switch, Stadia ve P C platformlarına çıkacak. Devolver Digital bizce bağımsız oyun sektörünü tepelere çıkartan ve bizim çok sevdiğimiz bir yayıncı. yirmi sekiz Ocak'ta yeni bir Devolver Digital oyunu olan Olia'yı oynayabileceğiz. Geçelim Şubat ayına. Uzun zamandır beklenen Werewolf The Apocalypse Earthblood nihayet dört Şubat'ta bizlerle olacak. Oyunu bütün platformlarda oynayabileceğiz. beş Şubat'ta ise Nioh severler mutlu oluyor. Çünkü Nioh oyunları epeyce elden geçirildi. Nioh iki The Complete Edition, Nioh iki Remastered The Complete Edition, Nioh Remastered Complete Edition ve Nioh Collection piyasaya çıkıyor. Little Nightmares isimli minik oyun atmosferiyle ve yaşattığı gerilim deneyimiyle bizim gönlümüzü kazanmıştı. Devam oyunu da duyurulunca epey sevinmiştik. Little Nightmares iki on bir Şubat'ta çıkacak. Oyunun demo versiyonunu oynamış ve biz çok beğenmiştik. Tam sürümü sabırsızlıkla bekliyoruz. Little Nightmares iki PlayStation dört, Xbox One, Switch ve P C'ye çıkacak. Mart ayı oyunlar adına pek de parlak geçmeyecek. Bu ayda beklediğimiz yalnızca iki oyun var. Bunlardan biri klasik oyunların efsanesi Prince of Persia The Sands of Time Remake. Geçtiğimiz yıl ilk fragmanını gördüğümüz oyunun grafikleri bizi şaşırttı açıkçası. Kaliteli bir remake olacağına inancımız azaldı fakat The Sands of Time deyince heyecanlanmamak elde değil. Bakalım neler göreceğiz.
Mart ayının diğer oyunu ise PlayStation beşe özel çıkacak olan Returnal. Third person, roguelike ve shooter türlerini harmanlayan oyun epey ilginç gözüküyor. Oyunlar adına her senenin en kurak dönemleri ilkbahar ve yaz dönemi olur. Görünüşe göre iki bin yirmi birde de kurak dönemler göreceğiz. Nisan ayında çok sevdiğimiz Nier'in yeni oyunu Nier Replicant versiyon bir nokta iki iki dört yedi dört dört sekiz yedi yedi bir üç dokuz çıkacak. İsim tercihlerini ilginç bulsak da bu oyun için heyecanlıyız. Mayıs ayında ise Arkane Studios'un yeni oyunu Deathloop çıkacak. Oyunun dağıtımcılığını ise bilindik bir firma Bethesda üstleniyor. Son yıllarda kalitesi iyice düşen Bethesda Deathloop ile canlanacak mı? Biz sanmıyoruz fakat siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın. Bir diğer Mayıs ayı oyunu ise Far Cry altı. Dizilerin ünlü kötü karakteri Giancarlo Esposito'yu göreceğimiz bu oyun için pek heyecanlı değiliz fakat seriye yeni bir şeylerin gelmesini de umuyoruz. Ne de olsa koskoca Far Cry. Haziran ayında bir efsanenin yeniden yorumlanışı, internet kafe anılarımızı tekrar canlandıracak o mükemmel oyun geliyor desek şaka yapmış oluruz. Back four Blood ismindeki dört kişi toplandık zombilere ateş ediyoruz oyunu yirmi iki Haziran'da çıkacak. Şimdi de geçelim iki bin yirmi bir yılında çıkması planlanan fakat spesifik tarihi verilmemiş oyunlara. iki bin yirmi birin ilkbaharında çıkacak olan Mass Effect Legendary Edition için epey heyecanlıyız. Klasik üçlemeyi ve ek paketleri barındıracak olan bu edisyon oyunların grafik kalitesini yükselteceği gibi aynı zamanda mekanik kalitesini de çağa uyarlamış şekilde piyasaya çıkacak. iki bin yirmi birin ilk yarısında çıkmayı bekleyen Ratchet and Clank Rift Apart bizlere yeni nesil konsol deneyimini en iyi şekilde yaşattıracak oyunlardan biri. Fragmanlardan anladığımız kadarıyla oyun mükemmel gözüküyor ve PlayStation beşin yeni özelliklerini şimdiye kadar en iyi şekilde kullanan oyun olacak gibi duruyor. Heyecanla bekliyoruz. Halo serisinin yeni oyunu Halo Infinite ise iki bin yirmi birin sonbaharında çıkacak. Master Chief destanının devamı olacak bu oyun için de heyecanlıyız. Microsoft'un uzun zamandır gözümüze soktuğu bu oyun bakalım dedikleri kadar var mıymış? Yüzüklerin Efendisi hayranlarını tek bir fragmanla heyecanlandıran Lord of the Rings Gollum iki bin yirmi birin yılının sonlarına doğru bizlerle buluşacak.
İlk oyununu çok sevdiğimiz bir diğer PlayStation özel oyunu Horizon Forbidden West iki bin yirmi birin ikinci yarısında çıkıyor. iki bin on dokuzdaki E üçte sinematik fragmanını görüp ne oluyor ya dediğimiz Ghostwire Tokyo'da iki bin yirmi bir yılında çıkan oyunlardan biri. Belki de iki bin yirmi birin en çok beklenen oyunu olan God of War Ragnarok'un bu sene bizlerle olacağını umuyoruz. İlk oyunun tadı damağımızda kalmıştı. Bir diğer hayran sevindirici oyun Hogwarts Legacy. Bu oyun için gerçekten heyecanlıyız. Hogwarts Legacy ile ilgili bize en çok sevindiren detay ise J K Rowling'in bu oyunun geliştirme sürecinde olmadığı haberi. Harry Potter isminin yakasından düştüğü için mutluyuz. Son olarak Vampire The Masquerade Bloodlines ikiyi bu sene bekliyoruz. Fakat bu oyun için heyecanlı mıyız? Buna emin değiliz. Çünkü ilk oyunun geliştirici ekibinden geriye çok az kişi kaldı. İlk oyun kadar bir şey beklemiyoruz fakat lütfen bizi üzmeyin Sayın Paradox. Evet, iki bin yirmi bir yılı oyunlar için epey iyi geçecek. Buna inanmak istiyoruz. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Bu yıl en çok beklediğiniz oyunlar hangileri? Yorumlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın. Şimdiden iyi oyunlar dileriz. Abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi ise unutmayın. Sağlıcakla kalın.